Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Merhaba canlarım. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın burada görüyor musunuz? Bir de <clears throat> dik duran bir insan var. Şurada uzanmış bir insan var. Bakın. Kendiniz başka yerdesinizdir. Aklınız evinizdedir, ailenizdedir arkadaşlar. Arada da mesafe var. Aynı ortamda değilsiniz bakın. İki yol var. İki yola gidip gelmeniz lazım olacak. Sanki buraya yetmeniz lazım arkadaşlar. Evet, sanki bir güneşin açışı da var. Evet, sağlık problemleri yaşayan biri varsa sağlığına kavuşacak tek zamanda arkadaşlar. Hadi niyetim niyetiniz olsun, dileğim dileğiniz olsun arkadaşlar. Bütün kolektif hayrına güzel bir açılım olsun diyorum. <clears throat> Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet, bakın tabakta da bir kavuşma çıkmış arkadaşlar. Bakın. Yan yana. Evet arkadaşlar, bakalım. Kocaman bir yılan diyeceğim de arkadaşlar, bu kaplumbağa sanki, gördünüz mü? Bir kocaman kaplumbağa sanki arkadaşlar çıkmış bakın alttan. Evet, burada 2-3 tane insan yüzü var arkadaşlar. 2-3 kişi bir toplanarak bakın birinden biriniz akıl hocalık yaparak bir iş başı, işbirliği yapabilirsiniz. Evet, kendinize ait bir iş yer kurma durumu da olabilir. Bakın biri akıl verecek. Bakın burada bir insan, burada bir insan suratı. Burada da yani 3 <clears throat> insanla bir iş başlangıcı yapacaksınız arkadaşlar. Burada oturan bir insan da var. Yani sanki iş arar gibi çıkmış ama yolu açık arkadaşlar. Bakın bayraklı bir yerde bir iş başarısı gibi bir durum olacak. Oraya gideceksiniz. Daha önce gitmediğiniz bir yol diyebilirim. Evet, şurada oturan bir kadın var. Bakın omuzlarına <clears throat> tutar gibi oturuyor. Sırtını da şal örtmüş. Evet arkadaşlar, biri yani sanki böyle ısınamayan biri de diyebilirim. Burada gördünüz mü? Ateş var ama şurada şal örtmüş. Yani birini müşkül durumda olduğunu öğreneceksiniz arkadaşlar. Buna bir desteğiniz olacak. Evet, bakın şurası da sanki böyle yukarıda duran, sanki bir şeyin yukarısında duran bir arslan var arkadaşlar. Böyle uçurumun üzerinde duruyor. Dimdik ama düşeceğim diye bir şey yok. Korkarak, ürkerek bir karara varacaksınız arkadaşlar. Korkuyorsunuzdur. Yani olumsuzluklarını da göze bulundurarak, göz önünüze alarak bir karara varacaksınız. Evet arkadaşlar, bu karar sizi bayağı yükseklere taşıyacak gibi bakın. Gördünüz mü? Yani burada dimdik duruyorsunuz. Arkanızdan da gelen iki tane araba. Evet, sanki bir araba alım satımı gibi bir durumunuz var. Araba değiştirme durumunuz olabilir. İş konusunda bir araba alma durumunuz olabilir.
Evet arkadaşlar, şurada V harfi var. V harfinin karşısında 3 tane yani insan var. 3 insan bir karara varmak niyetinde bir araya geliyorlar ama. Buradaki de yani sanki böyle her şeyi engellemeye çalışan da bir insan var. Yukarıdan bakıyor ama engellemeye çalışıyor. Evet arkadaşlar, fazla artık buna zaman vermeden yolunuza devam edeceksiniz gibi gibi de var. Evet, burada horozunuz var. Bir gün yarın yani bir güzel bir gelişme, bir başlangıç. Bakın iki insan yan yana geliyor, gördünüz mü? Karşı karşıya aynı çatı altında bir aşkınız, bir sevdiğinizle karşılaşma durumu olacak. Bir görüşmeniz var arkadaşlar. Küskünlük varsa küskünlükler bitiyor. Evet, burada topuklu ayakkabınız çıkmış. Bakın bir yolculuk yapacaksınız hafta sonuna doğru. Bakın gördünüz mü? Gittiğiniz yer kalabalık bir ortam ve kutlama olacak gibi gibi. <clears throat> Evet, düğün dernek gibi bir yere gitme durumunuz çok yüksek. Evet arkadaşlar, burası gördünüz mü? Bir kalabalık ortama giriyorsunuz. Burada ağzını açmış kocaman bir balık var. Her an böyle elinize düşecek gibi duruyor arkadaşlar. Büyük bir kısmetiniz. Uzun zamandan bir yana çalıştığınız bir işinizde bir yükselme durumu olabilir. Bir terfi alma durumunuz olabilir arkadaşlar. Çok da yoruluyorsunuz. Bitkin haliniz var ama diyorsunuz yani dünya çekileceği bu kadar, yani çekileceğiz, devam edeceğiz. Bakın F harfi var. Büyükçe bir F harfi. Burada oturan bir insan var. Gözlük takmış, sanki yaşı büyük olarak çıkmış. Gözlük takarak yani belki masa başında çalışan bir insan da desteğini göreceksiniz. Evet arkadaşlar, bakın burada görüyor musunuz? Dört köşe bir kapı var. Kapı açılacak arkadaşlar. Bakın gidiyorsunuz. Sanki böyle uçak yolculuğu gibi, gördünüz mü? Uçakla gelip gidebilirsiniz iki insan. Burada kapı açılışı. Sanki bu kapı açılması arkadaşlar başka bir ülke gibi de düşünün. Bir yere gidip çalışma durumunuz olabilir. Evet arkadaşlar, aynı çatı altında herkes toparlanıyor. Bakın herkes orada arkadaşlar. 3 rakamı var, D harfi var, L var bakın. <clears throat> M var bakın, burada imza işi. Sanki bir nikah imza işi olabilir arkadaşlar. Bakın burada kutlama yapan N, E harfi var. Bunlar da eşlik edeceksin. Sanki bir düğün dernek kutlaması gibi çıkmış arkadaşlar. <clears throat> Çok güzel geçecek yani. Yani 2 gün 3 gün içinde gidiyorsunuz buraya. Bir kutlama var arkadaşlar. Bakın 2 rakamı var. Gördünüz mü? Kafanızı meşgul eden bir konunun da çözeceksiniz sanki 2 gün içinde arkadaşlar. Evet, güzel bir adım gelebilir. Her an orada birinden bir adım geliyor arkadaşlar. Koşar geçer. Bakın şurada bir adım var. Beklediğiniz bir insanda bakın avucunda da bir kısmetiyle. Evet, yanında da biriyle gelebilir arkadaşlar bu adımda. Evet, ama siz bunu bayağı beklemişsiniz. Bakın burada kraliçeler gibi duruyorsunuz. Başınızda da taç var. Önünüzde de sanki ev, böyle ufak ev yapılmış kucağınızda, gördünüz mü? Burada müzik rotası çıkmış arkadaşlar.
Birine sinirleneceksiniz. Her an sinirlendiğiniz an sanki burada bir ev değiştirme durumu olabilir. Yani şehir değiştirme durumu olabilir. Bu size çok iyi gelecek. Bir yolculuk yapacaksınız. Uzak bir yere gidip gelme durumunuz var. Gittiğiniz her an dönüyorsunuz. Bu sefer yani biraz da kalma şansı arayacaksınız kendinizde. Çünkü burada kızgınlık yaşadığınız insanlarla karşı karşıya gelmek istemiyorsunuz. Evet arkadaşlar, burada bir başlangıç var. Adında soyadında A harfi, C harfi olan bir insan. Bakın biraz sakallı bir insan çıkmış, gördünüz mü? Sanki başına da kaska giymiş arkadaşlar. Sanki motor gibi, gördünüz mü? Motorda bir hediye gelebilir arkadaşlar. Bir hediye yollayabilir bu insan. Yani küskünlük yaşadığınız insan da sizi böyle mutlu etmek için böyle manzaranıza bir şey olabilir. Evet arkadaşlar, bakın burada iki insan iki tarafa sırt çevirmiş, gördünüz mü? Siz bu tarafa bakmışsınız. Siz ailem yuvam derken bir tarafa sırt çeviren bir insanda yeri size dönüşü var. Çok yakın tarihlerde arkadaşlar 3-7 rakamı var. 37 yaşlardaysanız yani bir nikah masası, bir nikah şahidi olabilirsiniz. Yakın bir tarihte kendinizle evlenebilirsiniz. Evet arkadaşlar, burada uzaktan gelen bir gemi var bakın. Gemini süslemişler, müzikli bakın, heyecan dolu insanlar var sanki. Evet, yani birdenbire böyle monoton hayattan çıkıyorsunuz. Güzel bir hayata kavuşuyorsunuz. Bakın burada da bir sürü insanlar var. Yani dans eder vaziyette çıkmış arkadaşlar. Bakın burada sonsuzluk işaret. Burada iki tane sarılan insan var. Bakın altında yan yana, gördünüz mü? İki insanın kavuşması var. Uzak yoldan gelecek yola bakıyorsanız, yolunu gözlediğiniz biri varsa arkadaşlar, bu insanın size böyle hızlıca gelme olasılığı çok yüksek. Arkadaşlar burada bir insan var. Bakın çabalıyor. Bunun arkasında gördün mü? Tilki, yani dışarı olarak çok çaba gösteren biri kendini öyle bir gösteriyor ki siz geldiniz an bakın siz buradasınız, şunu yapayım, şunu bitireyim, bunu yapayım, bunu bitireyim arkadaşlar. Yani kendini o kadar emeğe vermiş gibi hissettiriyor kendisini. Ama ki arkasında tilkiyi görüyor musunuz? Öyle kurnazlık peşinde yani. Hiç böyle emek vermeden yemek yemek isteyen de biri diyebilirim arkadaşlar. Siz bunu fark etmişsiniz. Artık bundan uzaklaşmak, daha doğrusu uzaklaştırmak da istiyorsunuz. Elinizde değil gibi çıkmış. Sanki aynı ortamda, iş ortamı gibi çıkmış arkadaşlar. Yükleri size yüklüyordur. Böyle bir <clears throat> bakımlı da biri çıkmış arkadaşlar. Kadın olarak görüyorum. Zayıf bir kadın. Uzun bir kadın çıkmış. Siz biraz balık etlisiniz. Bakın çabalıyorsunuz. Yani arkasını toplamaya çalışıyorsunuz. Artık bıkmışsınız. 3 rakamı var arkadaşlar. Bakın önünde de bir rakamı var. 13 gün içinde güzel bir gelişmeler olacak. 13 gün içinde yani beklediğiniz bir insandan da adım gelebilir. Evet arkadaşlar, burada bir insanın arkasına birini bırakarak size gelmesi var. Yani çünkü sizi bırakarak gitmiş bir insan görüyorum.
Artık orada bırakarak giden insan bırakarak birini size gelmesi var arkadaşlar. Çok pişmanla olan bir insan çıkmış. Evet, atnalı var. Bolluk bereket içine giriyorsunuz yine. Burada sanki bir kurban keser gibi arkadaşlar, bakın herkes oynuyor sanki, gördünüz mü? Soğuk ama herkes oynuyor. Sanki burada bir bakın kesilecek bir koyun gibi çıkmış. Yani bir şeyleri kutlayacaksınız. Bir oğlan belki askere gider, belki evlenir arkadaşlar. Bir oğlan çıkmış sanki dik duruyor. Evlilikte olabilir arkadaşlar. Sünnet diyemem. Büyük biri duruyor burada. Sanki bir kutlama var arkadaşlar. Dimdik ayakta bakın. Horoz var. Kaplumbağa, gitar çıkmış arkadaşlar. Monoton hayatınıza birdenbire böyle mutluluklar girecek arkadaşlar. Güneşiniz parlıyor bakın. Yeni bir ay güneş çıkıyor sanki. Evet arkadaşlar, bakın evinizden uzaklaşmış, uzaklara gitmiş bir aile var. Üçlü bir. Üç çocuğu olabilir buna arkadaşlar. Üç kardeşsiniz. Yani üçünüz üç tarafa gitmiş olabilirsiniz. Bakın bunlar herkes yani her zaman birbirini göremiyor gibisiniz arkadaşlar. Biri gidiyor, biri geliyor, biri gidiyor, biri geliyor. Bakın bu sefer hepsiniz bir araya gelerek bir şeyleri yani konuşacaksınız arkadaşlar. Bakın burada iki tane balık yan yana gelmiş. Sanki Yunus balığınız, evet muradınız olacak. Evet arkadaşlar, bakın burada gördünüz mü? Yani iki tane göz çıkmış. Bakın başınızda tac var. A harfi görüyorum. N harfi var. 5 rakamı var arkadaşlar. Beşli tarihlerde 3 2 rakamı var. 32 yaşlarında bir insan da size hızlı gelişi var arkadaşlar. Bu insan hızlı gitmiş ama hızlı da geliyor. Yani tanımadığınız biri, yani imkan vermediğiniz biri olarak görüyorum ben burada. Tanımayı istemiş ama siz imkan vermediniz. Bir insanın yeni hayatınıza alacaksınız. Bir imkan verecek gibi haliniz var arkadaşlar. Törtlü vadalarda. Törtlü vadalarda bakın kalple alakalı bir konuşma var. Bir ağacın dibinde sanki yol kenarında bir konuşma olacak arkadaşlar. İki yolun arasında çıkmış. Evet arkadaşlar, bakalım tabağınızda neler var. Evet arkadaşlar, bakalım, pardon. Şurada yüzük var. Kırılmış bir yüzük görüyorum arkadaşlar. Bir şeylere bitişi var, gördünüz mü? Kırılmış bir yüzük var kocaman. Evet, R harfi var, A var. Yani kurtuldum diyen biri de var burada. Yani o kadar kurtulmuş ki rahata eriyor sanki. Evet arkadaşlar, yani birdenbire kararı alıp gitmiş, kurtulmuş. Şimdi kurtuldum diyor arkadaşlar. Daha doğrusu kurtulmamış da. Kurtulmaya çalışan da biri var. Bakın burada kocaman balık var. Balığı tutan da bir şişman bir kadın oturuyor burada. Bakın balık itli. Gördünüz mü? Balığı tutmuş, sanki bırakmak istemiyor. Evet, bu kendi için değil. Bakın ince zayıf böyle ince suratlı bir kız var. Sanki iki çocuğuyla arkadaşlar. Onun için tutuyor sanki balığı. Ama balık kayıyor arkadaşlar. Yani geldiği gibi de yeri gidecek bir balık var. Geçici olarak orada kalmaya tercih etmiş bir insan. Daha önceden yaşamışlık olanlar var. Yani mecburiyetten evlenmek durumunda kalan var gibi çıkıyor. Çocuklar da ilk getirdiği evlilikten olabilir arkadaşlar. Böyle bir durum var. Erkekseniz Siz uyanını alın. Kadınsanız da siz kendinize uyanlarını alın. Bir uzaklaşma durumu var. Bakın sanki bir araba belki bir seneye geçti, bir sene buna gelecek olan bir araba var arkadaşlar. Bir fırsat olarak bir araba buna sunulacak gibi, sonra ev ayrımı çıkıyor bakın. Sanki bir ev ayrımı çıkıyor. Sanki anne babayı yanına yere gidecek bir oğlan bir kız var bakın. Kız büyük, oğlan biraz küçük çıkmış. Evet arkadaşlar, burada da yeni bir başlangıç var. Bir şeylere bitişi, bir şeylere başlangıcı, bir devenin kafası çıkmış. Bakın deve oturuyor arkadaşlar sanki. Evet, taşınma durumunuz olabilir, bir yerlere gitme durumunuz olabilir. Uzaklaşmak isteyebilirsiniz birdenbire arkadaşlar. Evet, sürekli size gelen bir, sizi rahatsız eden bir kadın var bakın geliyor belki iki kere gelmek zorunda, belki ayda iki kere geliyor, ayda bir kere geliyor. Gördünüz mü burada? Yani iki kere gelen bir kadın var. Yani mecbur katlanıyorsunuz. Artık bunun gelişi kapanmış, sanki gelemeyecek gibi görüyorum. Çünkü ihtiyaç kalmıyor sanki. Evet arkadaşlar, bir hasta için geliyorsa artık hasta da artık çok aynı devam ediyor. Yani faydasını göremiyoruz der gibi bir durum olacak arkadaşlar. 3 rakamı var. E harfi var, M var, A var, U var. Arkadaşlar Emin, Emrah gibi de bir harf çıkmış sanki. Adında soyadında bunlar varsa birinden Emir gibi çıkmış bir yükselme durumunuz var arkadaşlar. Bakın bir anahtarı size sunabilir, şaşırabilirsiniz. Birinden bir anahtar size geliyor canlar.